Merhaba sevgili dostlarım. on iki Haziran Cumartesi günündeyiz. Günün bize fısıldadıklarına hoş geldiniz. Aksiyon, dinamizm, enerji gezegeni Mars burç değiştirdi. Daha yavaş ilerledi, kendi doğasını çok karşılayamadığı yengeç transitini bitirdi ve artık ateş elementi olan Aslan Burcu'na geçiş yaptı. Önümüzdeki bir buçuk aylık dönemde iddia, gösteriş, özgüven zamanı geliyor. Mars Aslan transiti yaklaşık bir buçuk ay sürecek. Peki burçlara hangi etkileri getirecek derseniz YouTube Pınar Gürel Akademi kanalımızdaki yedi on üç Haziran haftalık videomuzu izlemenizi öneririm. Orada her burcun bu Mars Aslan'dan alacağı enerji, iktidar savaşı, güç savaşı, özgüven patlaması, kendine olan destekle alakalı hangi alanlarda etkiler alacağını anlatmıştım. Mars Aslan e, hayatın içinde eğlenceyi, e, hayatın güzel taraflarını da gündeme getirecek. Yönümüzü birazcık daha e, dünyevi işlere yönlendirdiğimiz bir zamana giriş yaptık. Sevgili dostlarım, bugün Ay Yengeç Burcu'nda ilerlerken Venüs ile kavuşuyor. Ee, özellikle günün ilk yarısında birazcık daha aileci, parasal konuları konuştuğumuz, aileyle alakalı maddi konuları konuştuğumuz bir zamandayız. Ee, beklediğiniz bir takım desteklere, parasal yardımlara ulaşmak için, maddiyatın bize akması için de güzel bir sabahtayız açıkçası. Ee, daha sonra öğlene doğru ayın Şiron'la olan e, zorlayıcı açısı sebebiyle zihnimizde eksiklik duygusu, zaman zaman yara olarak adlandırdığımız düşünceleri e, yüzeye çıkartabilir. Aslına bakacak olursanız bu birkaç gün bu enerjiler geçerli olacak. Neden derseniz çünkü Venüs de Şiron'la bir kare açıda. Venüs-Şiron karelerinde ilişkilerle alakalı, parayla alakalı, yaptığımız seçimlerle alakalı durup bir içsel e, muhasebe yapmak isteriz. Bugünlerde e, beraber hayatı götürdüğünüz, gönül e, hayat arkadaşı dediğiniz insanla veya arkadaşlarınızla veya herhangi bir parasal konuda kendinizi zayıf hissetmeniz mümkün. Birazcık içsel bir enerjidir. Evet, Mars Aslan'da iddia zamanı başlıyor dedim ancak Mars Aslan bir buçuk ay kadar geçerli olacak. Bu bahsettiğim etkiler önümüzdeki birkaç gün için geçerli sadece. E, elinizdekilerle mutlu olamama, yetersizlik duygusu, işte birazcık yara hissetme, kendimizi eksik hissetme gibi duygular gündeme gelebilir. Ancak Şiron işin içinde olduğu için gerçekleri çok da kolay fark edebileceğiz ve kendimizi bu anlamda da şifalandırabileceğiz.
Onun dışında bugün öğle saatlerinde Ayın Uranüs'le uyumlu açısı da var sevgili dostlarım. Öğle saatlerinde e, hayat daha hareketlenmeye başlayacak. E, enerjik olmayı, e, farklı bir şeyleri denemeyi, aile içinde bugüne kadar gel, gelen konuşmalar dışında bambaşka konuların e, masaya yatırılması anlamında güzel duygular e, ileriye, yeni olana, modern olana gidebilir bugün. E, bugünkü etkiler bu kadar sevgili dostlarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğendiğiniz ve kanalıma abone olduğunuz için de sonsuz teşekkürler gönderiyorum size. Güzel bir cumartesi diliyorum. Hoşça kalın.